İyi günler arkadaşlar, bu videomda sizlere Xiaomi telefonlarında sürekli ekrana çıkan reklamlar nasıl kapatılır onu göstereceğim. Sizin telefonunuza da durmadan reklam çıkıyorsa, ana ekranda bile durmadan reklamlar çıkıyorsa, muhtemelen telefonunuza bir tane uygulama yüklemişsinizdir ve bu uygulama ana ekranda görünmüyor olabilir. Bunun için öncelikli olarak bu uygulamanın ismini bulmamız gerekiyor. Ana ekranda görünmediği için çıkan reklamlarda son uygulamalar kısmına girerek uygulamanın ismini bulmaya çalışacağız. Eğer buradan bulamazsak ayarlar kısmından pil tüketimine girerek uygulamanın ismini bulabiliriz. Eğer buradan da bulamazsak internet tüketimine bakabiliriz, belki buradan ismini bulabiliriz. Ardından uygulamalar kısmına giriyoruz, buradan uygulamayı bulup uygulamayı kaldırabiliriz. Eğer uygulamanın ismini bulamadıysak, uygulamalar kısmından uygulamaları tarihe göre sıralayacağız. Bu şekilde son yüklenen uygulamalardan uygulamayı bulup kaldırabiliriz. Eğer buradan da bulamazsak, Google Play'den uygulama kaldırıcı uygulaması indirebiliriz. Bu şekilde uygulamaları tarihe göre sıralayacağız ve en son yüklenen uygulamalardan ismini bilmediğimiz, büyük ihtimalle de oyun resmi olan uygulamayı bulup uygulamayı kaldırıyoruz. Bu şekilde reklamlar gidecektir.